Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Sweet Bonanza X Max X'teyiz arkadaşlar. Hiç bekletmeden sizi bir alım yapıyorum hemen. Girişimizi yaptık arkadaşlar. Bakalım X Max X'te neler olacak bugün. Hep beraber görelim. Bıraktı. Combo yok. Çarpanlar güzel ama fıs. Devam ettir bu tabloyu. Burada bir çarpanım da var. Devam ettirse. Son üç spin. Devam eder mi burası? beş free spinim var mı? Olmaz mı? Çarpanım da geldi. Çok süper oldu. Gerçekten süper. Free spinim de geldi. Çarpanımız da geldi orada. Burada da yine bir ufak bir çarpanım var. Değerlendirirse bayağı büyür. Olmadı. Olsun. Bu el hiç bitmeyecek sanırım. elli çarpanım boşa gitti. Şimdi yüzü de atar bir yerden değil mi? Hadi oğlum artık durma ya. beş free spin verdin diye yani. Bir yerde artık vur. Eder misin devam? Olmadı. Son spinimdi. Ama olsun. Olsun. Hiç mühim değil. Güzeldi. Tekrar bir alım yaparak girişimi yapıyorum. Bir tık yükselttik bu sefer arkadaşlar. İlk elin günahı olmaz derler. İlk el verdiğimizin fazlasını aldık zaten. on beş çarpan boşa gitti. Burada neler olur? Burada bir şey olmadı. Fazla boş geçiyor gerçekten. Son spin çok fazla boş geçti arkadaşlar bu el. Caydık mı? Hayır. Tekrardan yükseltiyoruz arkadaşlar. Bir alım daha yapıyoruz. Girişimizi yaptık hemen. Bu el vermesi lazım. beş free spinim. Gelir mi oradan beş free spinim? Gelmedi. Çarpanlar çok güzel. Değerlendirmiyor ama. Yine bir yirmi sekiz çarpan. Yine bir yirmi dört var burada. Komboya ihtiyaç var sadece. Kombolu oğlum buraları. beş free spinimi de atarsın buradan. Olmadı. Olmadı.
on beş x. Son spin arkadaşlar. Yine olmadı. Bir alım daha yapıyorum. Bu sefer olursa süper olur. Bakalım ne olacak bu el. Bir çarpanımız var. Combo güzel gidiyor şu an için. Devam ettir o iş burayı. Olmadı. Çok süper çarpanlar geliyor. Tek ihtiyacımız olan combo. Bu da biraz şans işi arkadaşlar. Mesela çok güzel komboladı. Çarpan yok örneğin. Az önce de tam tersi. Muzu da attı. Güzel bir çarpan geldi oradan. Çok güzel. Neyle devam ettirirsen ettir. Yeter ki ettir. Güzel arkadaşlar. Güzel. Var daha spinim çok. Sıkıntı yok. Devam. Çarpanım yine var. Combo da güzel gidiyor şu an için. Durdu. Birden kesebiliyor combo işte. Olmayınca olmuyor. Ne atarsın buraya? Hiçbir şey. yirmi çarpanım gitti. on çarpan da oradan geldi. beş free spinim var burada. Var var, at onu. Ya büyük çarpan at ya beş. Aynen. Bunu bekliyordum senden işte. Çok güzel. Ama boş geçme. Rica ediyorum. Spin verdin diye boş geçme. Tutun artık bir yerde. Kombom güzel. Şeker olmadı. Sıkıntı yok. Son spinim olmadı. Olsun. Olsun. Olsun arkadaşlar. Devam edelim mi? Şu şekilde bir yükseltelim hatta. Şu şekilde bir giriş yapalım. Olursa da olur, olmazsa da bugün anlarız ki vermeyecek. Çok da zorlamam bugün. Devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel. Çıkart. Üzümleri de çıkart aradan. Peşine bir... Aa, olmadı.
Güzel. Süper gidiyorsun şu an. Harikasın. O çarpan küçük, yetmez bize. O da küçük. O da küçük. beş spin. Yine bir çarpanım var ama tablom kötü. Çarpan çok güzel. Yine burada bir on sekiz çarpanımız mevcut. Ama kombomuz yok. Yine aynı şekilde yirmi çarpanım da boşa gidiyor. Şu şekilde max max krediyi kullandım arkadaşlar. Devam ediyorum. Neyle edebilirsin mesela devam? Hiçbir şeyle. on sekiz çarpan gitti. Çok güzel. Güzel yerden geldin. Sağlam bir çarpan atar mısın? Mesela elli. Hadi oğlum. Hadi artık bir çarpan at. Şanssızlıkta master ya. on sekiz çarpan burada geliyor. Az önce gelseydin ya orada. Neler olur burada? Burada çok güzel şeyler oldu şu an. Bir çarpan atman lazım buraya. Tek ihtiyacımız olan büyük bir çarpan. Süpersin. Affettir kendini buradan işte. Bir çarpan atmadı. Hiç free spin'de gözüm yoktu. Büyük bir çarpandı tek ihtiyacım. Yine verecek sanki. on beş çarpanım var. Kombom da güzel. Neyle devam ettirirsin? Çok süper. Ufak bir çarpanım var. Son iki spinim kaldı. Devam ettirir misin burayı? Ettirirsin. Güzel. Kombol oğlum burayı. Muazzam ötesi. Neyle kombolarsan kombola artık be. Yıldık. Son iki spin arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar demek ki bugün oluyormuş. Bence yeterli. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesi için yorum, like atarsanız, bildirimleri de açarsanız anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.